Arkadaşlar, bugün tekrardan Minecraft oynuyoruz. Ve arkadaşlar, ben video dışı bir mob farmı yapmıştım. Ve aklıma çok güzel bir şey geldi. Bunu barut farmına dönüştüreceğim. Arkadaşlar, bir de kusura bakmayın, topraktan yaptım. Çok fazla toprağımız vardı. Ondan dolayı topraktan yaptım. Şuralara şey yapıyoruz. Creeper farmına daha dönüştürmeyi bitiremedim. Bir de bu nedense birazcık böyle şey oldu ama. Sanırım ben birazcık hatalı yaptım. Tam onu da anlamadım. Ama bir bakalım şöyle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir dakika, ne? Tamam. O zaman ben de şöyle yaparım. Şunu alır koyarım. Alır koyarım. Şunu alalım ya. Abi ne oluyor? Çok ilginç ya. Sanırım biz kenarlardan bir şey kırpacağız, bir blok. Anladığım kadarıyla. Şunu birazcık yanlış yapmışım sanırım. Evet, biz şu kenarları kırpacağız. Arkadaşlar, ben şuraları kırıp geliyorum. Arkadaşlar, ben <clears throat> kenarlarını kazdım. Birazcık yorucu oldu ama hatta şöyle düştüm öldüm. Sonra zaten şuraya düştüğüm için eşyalarımı yine aldım. Bunu söylemem çok gerekli değildi ama yine de söyleyeyim dedim. Şuraları yaptım. Gördüğünüz gibi artık iki şey boşluk var. Her yerde. Şurada mesela göstereyim. Burada öyle. Burada öyle. O zaman şimdi farmı yapmaya, yani devamını yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, bir tane video vardı ama ben onda kaç blok yukarı çıktığına bakmadım. Ondan ben bir onu tekrardan bir izleyip geliyorum. Hatta şöyle bir kendimize AFK base dur ya, olmadı. Kır onu. Şöyle. Şöyle, şöyle, böyle, bir de böyle. Bir de benim gece görüşüm nerede? Ha doğru, ölünce gidiyor bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hatta hemen şöyle bir yapayım. <clears throat> Neydi? 999. Şöyle. Olmadı mı? Ha doğru, ayrı yazacaktık değil mi? 99. Oldu mu? Evet oldu. Tamam. Arkadaşlar ben bir videoyu izleyip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Aa gece olmuş. Biz hemen bir yatalım uyuyalım. Arkadaşlar nasıl yapıldığını öğrendim. Arada 2 blok boşluk oluyormuş. Ondan öyle yapacağız. Creeper. Örümcek. Hayır. Kaç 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 kaç. Hiç hasar yemedim şansa. Yani bir kere bile vurdurtmadım. Sanırım iskelet bize ok atmaya çalışıyor. Böyle evin önünde falan patlıyorlar. Ha, ne oldu? Ne oldu? Aa, Creeper var. Şuradan hemen kaçmam gerekiyor. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Creeper'ları sanırım suyun içinde patlatacağım. Gel buraya. Gelin buraya bakayım. Zombi sesi geliyor. Ha buradaymış. Ya Creeper'lar gelsenize Allah aşkına. Gelin ya. Hadi patla. Patla artık. Tamam. Bir dakika. Ya tam suda patlatamadım ya. Of. Neyse dolduralım 2 dakika şurayı. Abi ne? Şunu bir keselim. Ya öl artık, öl öl. Tamam. Şurası çok şey oldu ya. Şurayı da kıralım. Böyle su yayılsın daha. Şöyle şöyle şöyle. <clears throat> Ha yok pardon, böyleydi değil mi? Tamam. Şimdi gidip barut farmını halledebiliriz. Arkadaşlar bu arada 2 blok olacakmış derken arada 2 blok olacakmış. Şöyleydi sanırım. Böyle.
Yani arada bu var. Tamam. Öyle gösteriyordu yani. Burası böyle böyle. Arkadaşlar bunu çok ince şeylerle böyle hesaplayarak yapmam gerekiyor. Çünkü bir hata hepsini kırıp baştan yapmamız demek olabilir ve bu hem sizin hem de benim için kötü olur. Şöyle. Şöyle şöyle arkadaşlar ben hepsinin üstünü şöyle bir kaplayayım. Arkadaşlar tam da şimdi gece oldu ve biz şimdi tuzak kapısı toplamaya gideceğiz. Çünkü şu yukarıyı tamamen tuzak kapısıyla kaplamamız gerekiyor. Ondan dolayı şimdi ağaç toplamaya gideceğiz. Ya bende birazcık var ama muhtemelen o yetmez. Bir muhteşem matematiğimle hesaplamalarımı yapmam gerekiyor. 8 ile 7 çarp 64 şey ne ya, pardon pardon pardon, çok çok yanlış oldu. 8 ile bir dakika, 8 ile kaç çarpmamız gerekiyor? Orada ne kadarlık bir alan var? Gidip sayacağız. Sonra bunun yanlarını tamamen kapatacağız arkadaşlar. Onu da belirteyim. 1, 2, 3. Dur. Baştan. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ile 8, 64. Yani bir stek oluyor. Buraya bir stek tuzak kapısı. Oraya bir stek, oraya bir stek. Oraya da bir stek. 4 stek tuzak kapısı gerekiyor. Bir tuzak kapısı da 6 tane tahta ile yapılıyordu herhalde. 2 tane mi geliyordu? Bende şu an 38 tane varmış mesela.
Ha bir de arkadaşlar şöyle küçük bir şey yaptım. Bazen lazım olur diye. 4 stack toplamamız gerekiyor. Tuzak kapısı. Ha bir de evin yanlarını şöyle kürekle şeyler yaptım işte. Ha bir de arkadaşlar çok söyledim biliyorum ama şunu bir tane Enderman'den düşürdüm. Şunu Trident'ten düşürdüm. Bir tane daha inci düşürdüm ama onu sırf sandığa koymaya üşendiğim için, yani farklı bir Enderman'den düştü tabi. Sırf sandığa koymaya üşendiğim için onu boş yere kullandım. Bir dağa çıkmaya da üşeniyordum. Şu köyün orada bir tane demir farmı şey yaptım. Yarım kaldı. Arkadaşlar köyde aşırı fazla şey vardı. Böyle köylü vardı. Siz de görmüşsünüzdür belki. Bak demir farmını yaptım. Tam köylülere geldi sıra. Köylülerin hepsi yok olmuş. Sadece bir tane bulabildim. Onu da farma getirdim. Sonra da başka köylü bulamadım. Bir tane de küçük bebek köylü vardı. Onu da işte daha çok zor çıkarttım. Tam olarak da çıkarttıramadım. O yüzden, yani hatta o yüzden demeyeyim, ben tekneyle daha çıkarırken tam çıkaramadım da. Bir anda ben böyle tekneye binmesi için çocuğa böyle bir dokunmuştum yani. Kesinlikle vurmadım. Ve o yanlışlıkla öldü. Yani öyle oldu maalesef. Öyle. Ha, burada da yemeğimiz var arkadaşlar. Buraya yemekleri koyuyoruz. <sighs> Öyle. Ya, evet, kesinlikle yemekleri koyuyoruz oraya. Tüm yemekleri oraya koyuyoruz. Hesaplamalarıma göre, şaka yaptım, daha hiçbir şey hesaplamadım. Şimdi bir tuzak kapısı 6 tane ile mi yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu? 6 tane şeyle yapılıyorsa, birinden de 2 tane geliyorsa 4 tane odun fazla oluyor. Yani ya boş ver, biraz toplayalım işte ya. Üşendim hesaplamaya. Çok fazla şey var. Bir odundan 4 tane tahta çıktığı için onu 4'e böleceğim. Onu 6 ile çarpacaksın. Onu 4 çıkaracaksın. Sonra 2 şey.
2'yi 4 stack'le çarpacağım. Sonra ondan çıkaracağım falan bir şeyler var işte. Üşen hesap makinesi falan da, yani makine demeyeyim de zaten cihazdan yapardım. Onu getirmeye daha da üşenirdim. Gerçi hesap makinemiz var mı ki? Neyse. <laughs> Şöyle arkadaşlar, ben birazcık bir ağaç kırıp geliyorum. Kolum ağrıdı. Şaka yaptım. 2 dakika da bitti zaten. Çok da şey olmadı ama. Ya böyle büyük YouTuber'lar gibi falan bir stack olmuş. Büyük YouTuber'lar gibi falan 8-10 stack, hatta 20-30 stack, biliyorum birazcık abartıyorum ama bazıları ve 50-100 şalgır diyorum. <clears throat> 50-100 şalkır dolusu bazı şeylerden toplayabiliyor. Böyle kendilerine challenge yapıyorlar. Aslında ben de bir gün öyle bir şey yapabilirim. Güzel izleniyor. Şunları bir yerleştirelim. Ya şunları telefonda böyle hızlı hızlı basamıyorsun. Çok kötü oluyor. O zaman donuyor. Böyle yavaş yavaş basman gerekiyor. Yani böyle süper hızlı bir şekilde basamıyorsun. Ya da keşke bir şekilde hepsini kaydırarak falan almanın bir yolu olsa çok güzel olur. 88 tane. O baya fazla gibi ya. Yani 88 tane yetmiyor. 4 stack tane. 4 stack tane. Evet, azıcık garip konuştum yine. Yine ben. Öyle oldu, evet. Şu 4 stack tane şeyi, pardon, bende 2 stack tane var da o 2 stack tanesini yerleştirmem gerekiyor. Bunları yerleştirdikten sonra 2 stack tane daha toplayacağım. Abi bunları tek tek yerleştirmemiz gerekiyor ya. İnanamıyorum. Gece oluyor ama. Yine mi? Yine mi?
Bu az önce parladı mı? Ha, buradan bakınca parlıyormuş. Rahat bir uyku. Şuraya gelelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, doğru hesaplamışım. Bir yere tam olarak bir stack tuzak kapısı gerekiyor. Şu bir tane şeye. <clears throat> Şunları da bir yerleştireyim. Daha tuzak kapısı toplamaya gideceğiz. Bir bu kadar daha toplasam yeter herhalde. Allah Allah, hayır hayır hayır. Hayır, tamam. Ben az önce neden düştüğümü anlayamadım ki. Şuraya. Sanırım shift basamamıştım. Ha, ya da böyle bir şey oldu galiba. Ben ne yapıyorsam. <sighs> Ben şu çevreyi bir şey yapayım. Arkadaşlar yerleştirdim. Odun toplamaya gidiyoruz. Ben o zaman odunları toplayıp o tuzak kapılarını halledip geliyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapacağım. Bu videoya hatta şöyle yapayım.
Şu anda korumasızım. Bu videoya 10, tam olarak 10 like gelirse skinimi değiştireceğim. Yani avatarımı değiştireceğim. Bu videoya tam olarak 10 like gelirse avatarımı cidden değiştiriyorum. Şakasız. Evet, videomuza devam edebiliriz. Evet, tam yetti. Ha doğru, zaten tam yetmesi için şey yapmıştık. Onu da ne çabuk unuttuysam artık. Şimdi orayı çevreleyeceğiz arkadaşlar. Çevrelerken inşallah ölmeyeceğiz. <clears throat> Üstünü kapatacağız. En azından sudan çok da yavaş çıkmıyoruz yani. Şimdi benim ne yapmam gerekiyordu? Şurayı arkadaşlar ben 2 dakika bakıp bir geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Galiba oyun kastı. Galiba şöyle yapmamız gerekiyor. İlk bir üstünü kapatalım. Sonra yanları kapatacağım. Şöyle. Şu araları bir kapatalım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Sanırım içeride birazdan creeper'lar olmaya başlayacaktır. Yani inşallah. Şöyle bir şey yaptım. Şu yanları da dolduruyordu o adam ama gerek yok yani. Şöyle. Tamam. Creeper farmımız hallolmuştur.
Sanırım daha sonra çalışmaya başlar. Ha, bir de şey yapacağım. Kamp ateşi falan falan filan. <clears throat> Camlı mamlı bir şey yapacağım şöyle. Camımız ne kadar var? Arkadaşlar benim için güzel durması değil, işlevli olması önemli. Yani böyle ileride çok büyük falan yapılar yapacağız. Öyle düşünüyorum yani. Muhtemelen yapacağız. O zaman güzel durması önemli. Ama şu an o şey önemli değil. Şöyle. Bu arada çok güzel oldu. Şuraya kamp ateşi falan bir şey yapacağım. Gece oluyor sanırım. Kamp ateşi nasıl yapılıyordu? Kapı değil, kamp ateşi. Hı. Kömür, odun ve çubuk. 4 tane yapacaksak ya burada odun varmış ki. Şey, tahta varmış. Biz neden tahta topladık onu da bilmiyorum ama. Sanırım varillere aktarılıyor hunilerden diye biliyorum ama ben yine garantiye alıp sandık kullanacağım. Gerçi yok, şalkırlara aktarılıyorsa varillere de aktarılıyor ve şalkırlara aktarılıyor diye biliyorum. O zaman bunu kullanmamda bir sakınca yoktur. Muhtemelen. Şunu al. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle, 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 böyle. Böyle. Tak. Tamam, oldu. Neden çalışmıyor? Bir dakika, orada ışık mı var? Ha yok, gece görüşümüz olduğu için öyle gözüküyor. Neden çalışmıyor? Yanlış bir şey mi yaptım yine?
Neyse çalışır herhalde. Ya bir şey yanlış mı yaptım yine? Tamam şurayı toprak yapalım. Tamam ondan şey olacaksa. Tamam. Bloğunu mu yanlış yaptım? Adam düz taşla yapıyordu. Ondan mı yapmam gerekiyor illa? Işık falan gidiyorsa şimdi şöyle yapalım. Abi kesin bir blok şey yaptım ya. Bir bloktan bir şey oldu kesin. Adam aslında bir katlı yapmıyordu. Ondan değildir herhalde ya. Abi bir de bununla uğraşacağız. Başka bir farm da yapabilirim aslında. Kedili falan vardı ama. Of. Bunu da yanlış yaptık sanırım. Gece falan mı olması gerekiyor anlamadım ki. Çok mu ışık gidiyor? Tavanın yüksekliğini mi yanlış yaptım? Galiba onu yanlış yaptım ya. Of. Tavanın yüksekliğini yanlış yaptım. Şimdi oraya gideceğim. Bir tane bile olsa mob doğduysa zombi iskelet hiç fark etmez. Creeper olmasa da sıkıntı yok. Bir tane bile doğmadıysa, gerçi sanırım o kadar küçük düşük bir blokta doğmuyor galiba. Yani düşük bir blokta demeyeyim de böyle shift basmaları <laughs> gerekiyor onların da. O kadar dar bir alanda doğmuyorlar diye biliyorum. Ben neden öyle yaptım ki ya? Öyle gördüm ama. Ben şimdi nasıl yapacağım? Tamam. Bir dakika, oradan sanki bir creeper düştü gibi gördüm de. Şuradan bir baksam mı acaba ama yok ya, güvene alacağım. Ya ben ne yapıyorum? Benim ne yaptığımı biri söyleyebilir mi? Gerçi ben ne diyorum ya? Şimdi siz de yazacaksınız yorumlara. Biz ne yaptığını ne bilelim. Doğru yani öyle de haklısınız. Ben de bir garip konuşuyorum. Allah. <clears throat> Hayır. Yes, tamam koydum. Tamam suyu koydum. Suyu koydum. Bana koydum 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 koydum. Ha ha ha. Beni sürükletemedim. Tamam, tam istediğim yere koymuşum bu arada. Ya ben şöyle yapacağım ya. Bir bakacağım. Evet, hiçbir mob doğmamış.
Bu da öyle oldu ne yazık ki. Hayır. Bir dakika, şöyle çıkabilir miyim? Evet, gördüğünüz gibi hiçbir mob doğmamış normal olarak da. Evet, şimdi bu çatıyı kırıp baştan yapmamız gerekecek Allah'ım. Arkadaşlar ben galiba bir ara vereceğim. Şu telefonu bırakacağım, bir ara vereceğim. Sonra bir yeniden başlayacağım. Tabii ki bunu siz sonraki videoda görmeyeceksiniz. Videoyu kapatacağım ama sonraki video ile birleştireceğim için yani ben belki de bunu yarın tamamlayacağım ama ben yine de size şey diyeyim. Birazdan bunu hallederiz diyeyim. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yani video bitmeyecek şimdi ama şimdi yapmayacağım için yine de görüşürüz diyeyim. Görüşürüz. Ben birazdan geliyorum.